Boylarım bugün yine bir yirmi dört saat, yine bir gizlice kalma. Ama bu sefer bankada. Evet, bu sefer bankada yirmi dört saat kalacağız. Neden banka? Bilmiyorum. Sebebi yok aslında. Aklıma orası geldi. Banka sahibinin haberi var ama çalışanların haberi yok. Bu ara bir tane makine aldım. Bu da ortamdaki oksijen seviyesini arttırıyormuş. Neyse, çantayı hazırlamaya başlayalım. Tabii yeni taşındım. Yavaştan evde hiçbir şey yok daha. Neredeyse hiçbir şey yok. O yüzden bir tek şu üçünü alacağım. Bir tek yemekleri falan getirdim daha. Neyse, bankada görüşürüz. Bay bay. Geldik. Neyse, biraz sessiz olalım. Yakalanmak istemiyorum. Neye yakalanmak istemiyorsunuz? Yakalandık. Neye yakalandınız? Biz buranın banka, biz buranın reklamını çekiyorduk da. Reklam mı? Evet, bankanın sahibi bizi aradı ve reklam yapmamızı istedi buraya. Onun için geldik biz. Ha tamam. Nasıl çevirdik? Me- Merhaba. Merhaba. Neden bu tarafa geliyorsunuz acaba? Buraya girilmesi yasak. Biz buraya reklamını çekiyoruz da reklam yapıyoruz. Onun için girmemiz lazım. Ben buraya kartı girebilirsiniz. Tamam. Ben de bir yemek yiyeyim. Acıkmıştım zaten. Hı. Tamam. Onu yollama nedenim? Buraya saklanabileceğimizi düşünüyorum. Buralarda bir yere saklanabiliriz bence. <clears throat> Onun için şuraya gidelim. Şuraya saklanabiliriz belki. Hı. Saklanamıyorum şuraya. Neyse. Burası bana açılıyor mudur ki ya? Bir şey bulalım altımıza. Çıkalım. Bir dakika alabilir miyim? Neden? Çünkü lazım. Neden? Üf, alıyorum. Neden? Ya bak da bu da nedene. Kaplumbağa deden. Şunu bir şekilde koyalım. Hı. Oluyor. Şu açık. Evet oldu. Açıyorum, yakalayalım. Neden? Aaaa! Bak, bak, ama neyse onu düşünelim. Buradan yakalayabiliriz belki. Ana süper kötü kostümü. Giyelim mi? Anam! Özür dilerim. Demin bir yerlere girdim. Kıyafeti de şuraya saklayalım. Tamam. Buradan yapabiliriz galiba.
Tamam, bulduk artık saklanacağımızı. Saklanacağımız yer burası. Bankanın kapanmasına tam olarak on dakika var. Güzel, tamam, saklanalım. Hmm. Ben yemeği yedim, artık gelebilirim. Ya meyveler, meyveleri çok severim. Hemen meyve yemeliyim. Anam şeker. Ne? Sen buradaysan kafayı kim koruyor? Bir tane kız geldi, ben buranın reklamını çekeceğim dedi. Ondan sonra ben de tamam dedim, ben yemek yemek gidiyorum dedim. Hemen senin başına geldim. Ya neden ama? Bakıyor işte o. Ya yalancı, anlamıyor musun? Kimse ben reklamı çekmek için ayarlamadım burada. Ne? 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 Bankayı mı soymaya geldi o zaman? Evet, ondan geldi sana. Ben gitmeliyim. Hemen gitmeliyim. Koş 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 koş. Gitmiş. Bankayı da soymuştur kesin. Her şeyi kontrol etmeliyim ya. Buranın da kapısı sıkışmış, açılmıyor zaten. Bir şey de yoktu zaten orada. O yüzden onun için problem yok. Kart kart tamam. Kartlar tamamen kartlar. Doğru ortaya piyasa bir de burada. Tamam, her şey burada. En azından bir şey çalmış. Çalınmasını bekliyordum. Hı. Hazır bir arkadaşlar, şarkı söyleyebiliriz efendim. Nasıl da başlıyordu? Bu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Bu şu dünyadaki bilmem ne kişi bilmem nedir. Bütün dünya bana inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. Ne yapıyor bu ya? Delirdi bu galiba. Neyse. Ne yapıyorsun ya? Duydun mu şarkıyı? Evet duydum ya. Niye şarkı söylüyorsun? Ya bilmiyorum. Söylesim geldi. Neyse tamam, ben de istiyorum. Tamam. Aha. Ya yakalandım. Bunları da dağılmış, toplayayım. Hı. Sayın müşterilerimiz, bankamız kapanacaktır. Lütfen mağazayı boşaltınız. Oo, banka kapanıyormuş kardeşim. Hadi gidelim biz. Tamam, herkes gitmiş. Ben buranın aramalarını yapayım. Tamam, gidebilirsin.
Tamam, burada çalışanlar dışında kimse yok. Ben üst kata çıkıyorum. Kimse olmadığına göre biz de gidebiliriz. Gel gidelim artık. Tamam. Tamam. Bingo bingo bingo. Gel galiba ben buradan nasıl çıkacağım? Ben çıkamıyorum. Tamam, bozdum sistemleri. Anam nasıl çıkacağım? Olamaz. Kaç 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 kaç. Burada çalışıyorum yapayım en azından. Burada çalışıyor gibi yaparsam belki fark etmez. Ne birisi geliyor. Birisi geliyor. Ben kaç kaç. Tamam geldim. Kim ben Kaysaya? Sen kimsin? Ben iki yıldır burada çalışıyorum. Hatırlamıyor musun? Ha, tanıyamadım o zaman, ben özür dilerim. Sorun değil, sen gidebilirsin. Ben buraya bakarım. Tamam. Her şey yanıyor. Neyse. Ne yapabiliriz bakalım burada. Bu katta yapabilecek bir şey yok galiba. Neyse, buraları falan kapatalım. Tamam. Biz de çıkalım. Görüşürüz. Bay bay. Geldik. Çatı mı koşturum acaba ya? Değil mi? Ana, büyük bir niye gelmiş galiba? Yardım edelim taşınması. Kendimce yaptım ben de burayı. İnşallah beğenir. Hmm, yıldızlarda ne varmış? Hmm. Başkasının eşyası koyduğuna bakalım. Bize geliyor. Burada ne var? Ana elmas. Burada, burada bir şeyler var. Burada sadece bir şeyler var yani. Şu havalandırmanın arkasında bir şey var diyeceğim. Ama tabii havalandırmanın arkasında bir şey diyecek. Kaşık mı? Kim niye kaşık saklar? Nasıl diyorum bunlar? Ana çok güzelmiş kıyafet. Çantaya koyalım. Durun. O zaman başkalarının eşyalarını izinsiz almayalım. Ben ben diyorum diyorum. Ana burada bebek kıyafetleri var böyle tontik tontik. Pontik pontik minnak minnak. Bir sürü bebek kıyafeti var. Ana tepsi çok güzel. Ben bunu da alacağım giderken galiba. Neyse. Şunun arkasında bir şey mi var? Tablonun. Bu tablonun arkasında kesinlikle bir şey var diyecektim. Gerçekten de varmış. Bakalım kasanın içinde ne var? Ne? Gerçekten bu var. <laughs> Burada niye bunu saklıyorlar? Ben bunu çok bile oynarım. Niye bunu saklıyorlar? Şap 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 şap. Ben bilmiyorum, bunu da satmaya götüreceğim. Neyse. Birazcık daha bakalım etrafa. Bir dakika ya. Şurada, şurada, şurada içinde bir şey var mı? Bunun içindekilerin bir anlamı olmalı. Burada da aynı senden var. Nasıl? Bunlar oradaki kadar nasıl ki? Burada bir tane eksik.
Anam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne bu da ne? Burada bir şeyler var. Şurada bir tane gözlük var böyle. Burada ne var? Biz bunu bırakalım en iyisi. Bir tane hayalet cihazı var burada. Hayalet bulma cihazı. Bir tane laptop var. Ne varmış laptopun? Şimdi güvenlik kamera görüntüleri. Bir Crumpets. Crumpets'ler olmazsa olmazdır. Bir dakika ya. Burada gizli yer var. Ana, ben de gizli kostüm var. Crumpet bunu, ben kostümü. Merhaba, ben domates adam ama bozulmuş bir domates. Domates çok bozuldum. Bunu buzdolabında unuttular. Ben de böyle bozulmuş bir domates oldum. Neyse. Gel Crumpet. Seni de çalacağım. Gel Crumpetçik, seni de çantaya atıyoruz. Ya. Burada böyle bandanaları falan var. Bakalım başka neler varmış. <laughs> Aklıma ne geldi? Bunu alıp buraya yapıştıracağım. Bu özel bir yapıştırıcı. Bu sadece bir şeyle temas ettiğinde yapışıyor. Yani mesela üzerine birisi oturursa yapışır. Neyse. Dönen şeylerden var. Hep benim dışına çıkmak istemişim. Biraz korkmuşumdur. Aa, çok güzel burası. Gelmişken çıktı camı silerim. Fıtır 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 fıtır. Camı çok kötü sildim. Neyse zaten bu benim işim değil. Yani beni ilgilendirmiyor. Şunu alalım. Tahtaya da bir şey vardı zaten. Burada okuyamayanlar için selam bir insan diyorlar. Sonra kimse benim insan olduğumu bilmiyor zaten değil mi? Niye diyorsam. Burada böyle bir tane akıllı perde var. Akıllı perde takmışlar da hep işte gibi neyse. Beni hiç alakadar etmez. Ben orada çalışmıyorum. Neyse üst katta görüşürüz. Bye bye. Geldim. Bu sefer kimse yakalanacak gibi durmuyor. Kimse yok zaten burada şu an. Bu kadar böyle bir yere bence bu kadar şey bırakmamalılar. Zaten dediğimde anlaşılıyor. Neyse ama açacak. Bunları da almalıyım. Ben de tüm mağazayı yedim bildiğiniz. Neyse. Hamburger yapalım bir tane. Şunu yapılıyor mudur? Neyse bu da benden <laughs> tarif işte.
Yiyelim. Limon. Mükemmel tarifler. Birinci bölüm. Patatesle tavuğu birleştirirseniz yemek olur. Evet, bunu kimse bilmiyordu. Çünkü bunu herkes biliyordu. Hadi yemek oluyor. Acıktım ben de. Neyse yiyelim. Bununla sosisi birleştirirseniz bu olur mesela. Ya da bununla var mı burada? Bunu birleştirirseniz bu olur. Bu olmuyor, bu oluyor. Yanlış anlamayın. Bu, bu olur. Bu olur değil, bu olur. Domates adam. Hı. Domates adam. Dondurma adam. Dondurma adam. Dondurma olmuş. Öylece kalmış. Neyse. Tariflerimize devam edelim. Mesela benim favori tarifim. Bunu, bunu birleştirince mükemmel bir yemek oluyor. Ne mi oluyor? Bu oluyor. Ben bunu nedense çok seviyorum. Hep yesim geliyor bunu görünce. Değil mi bu yemek? Çünkü bu yemek. Bunu yiyeceğiz de ne yapacağız? Neyse. Limon var mı? Tarif yapalım. Güzel tarifler yapalım yani, değil mi? Biz niye buraya geldik? Yemek yapmak için. Değil ama neyse. Yani bunu birleştirmiyor muyduk bunu yapmak için? Peynirle mi birleştiriyoruz bunu? Aklıma başka bunu birleştirsek ne olur? Bu oluyormuş. Neyse. Hmm. Kurcalayalım azıcık. Burada bir şey yok bizi ilgilendiren. Burada aa, helikopter. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça